Seyyah Günlüğü'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Kahramanlar şehrini Maraş'ı keşfetmeye devam ediyoruz. İkinci videomuzla sizlerle beraberiz. Videomuzu izlemeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şu an Maraş meydandayız. Kapalı çarşıyı gezeceğiz, Ulu Cami'yi gezeceğiz, Taş Medrese'yi gezeceğiz ve bu Maraş'ın tarihi güzelliklerini sizlere göstereceğiz, izleteceğiz, anlatacağız. Bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Maraş denince aklına ne gelir arkadaşlar? İlk başta tabii ki dondurma gelir ve burayı bir müze haline, dondurma müzesi haline getirmişler ve şimdi dondurma müzesini gezmeye başlayabiliriz. Maraş'taki müzelerin de genelde beşte kapandığını gördük. Çoğunluğu zaten ücretsiz arkadaşlar. Ücretli bir alan görmedim ben.
Hoş geldiniz. Ee, Kahramanmaraş'ta e, çeyiz sandığı e, satıyoruz. Geleneksel ürün. E, her genç kızın çeyizinde muhakkak olması gereken e, bir sand ürün. E, Maraş'ta gelenektir. E, on üç, on dört, on beş yaşına gelen bir genç kız e, sandığı alır, içine çeyiz biriktirir. E, bunun e, mantığı bu. E, biz de işte sandıklara böyle değişik şekillerde oymalar e, yaptık. E, herkesin beğenisine sunduk. E, esasında zor bir meslek ama keyifli bir meslek. Bu işin mutfağı e, çok zahmetli, çok zor.
Bir sanat.
Bizim işimizde, bizim işimizde ters olan bir şey var. Herkes çalışınca yorulur, biz çalışınca dinleniyoruz. Yani bu oymacılık bize terapi gibi geliyor. E, Bir Allah vergisi, e, herkesin yapacağı bir iş değil ama yapanların zevkle yaptığı bir iş bu. E, İşte sandık oyması, sehpa oyması, sandalye oyması, koltuk oyması, o tür şeylerde oymacılığı e, sürdürüyoruz ve sergiliyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil efendim. Rakam önemli değildir. Biz elimizden gelen en güzelini yaparız.
Evet, ismin neydi abi?
Erdal.
Erdal abim
Evet, merhabalar.
Kapalı Çarşı'da Taşhan çıkışı değil mi bura?
Taşhan girişi.
Taşhan girişinde hemen burada dükkanı mevcut. Burada kendi el oymalarıyla, kendi işlemeleriyle bir sanat icra ediyor. Maraş'a uğrarsanız kesinlikle Erdal abim bulun ve burada yani ticaret yaptıkları için her bütçeye uygun fiyatlarda hediyeliklerde kullanma amaçlı da sandıklar mevcut. Erdal abi bulun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
Sağ olun.
Meşhur Maraş çörekleri öyle mi? Evet amcam burada kalay işleriyle uğraşıyormuş.
Ha kalay.
Yok olmaya başlayan bir mesleklerden.
Ha. Kalay bakır işte üzerine hurda işte eski şeylerden işte.
Ama burada gördüğüm kadarıyla kapalı çarşıda bakırcılık çok fazla.
Fazla bu sağ.
Maraş'ta bayağı mevcut.
Ha.
Siz de burada bu işleri yapıyorsunuz.
Mevcut. Ha, eski işlerle uğraşıyor.
Amcam hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Kardeşim.
Evet, kalaycı.
İçeride kap kalaylarım, keyfime bakarım.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın kardeşim.
Güzel insan. Evet arkadaşlar, Kahramanmaraş ile Trabzon'un bir kardeşliği bulunuyor ve burada Trabzon Caddesi mevcut. Bu cadde Maraş'ın en ünlü caddelerinden bir tanesidir. Yine Trabzon'da da Maraş Caddesi mevcut. Şu arkamda da dünyanın en saçma binası mevcuttu. Ancak onu sonradan yıktılar.
Şu an onu size gösteremiyoruz maalesef ki. Yine Maraş dondurmasının atası diyebiliriz. Mado olarak bilirsiniz. Mado'nun atası Yaşar Pastanesi de bu Trabzon Caddesi üzerinde bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Rıdvan Hoca'nın artık Maraş Darul Harp'tır, burada cuma namazı kılınmaz dediği camideyiz. Kahramanmaraş Ulu Camii'ndeyiz ve bu camiyi ziyaret edeceğiz. Ve yirmi sekiz Kasım'da Maraşlıların bayramı, bayrak bayram olarak kutlandığı bir gündür. on iki Şubat tarihinde Maraş'ın kurtuluşudur. on iki Şubat'a bir hafta kala şehirde çeteler vardır. O zaman da çeteler bu şehri kurtarmışlardır. Çeteciler kıyafetlerini giyip şehirde turlar atarlar ve şehirde bir bayram havası yaşanır. on iki Şubat günlerinde bu şekilde kutlamış olurlar. Evet arkadaşlar, şu an Maraş'a geldiğinizde kesinlikle ama kesinlikle uğramanız gereken bir mekandayız. Terastayız. Şöyle gösterelim. Bura Maraş. Buraya çıktığınızda Maraş ayağınızın altında kalacak. Kaçak Elif Hanım'ı da bulduk. Maraş'a gelince kendisi de Maraşlı olduğu için ziyaretlerden yol bulamadı bizimle gezmek için.
Ben aileme vakit ayırmaktan.
Ailesine vakit ayırdı ama biz Maraş'ı adım adım gezdik değil mi?
Ben siz.
Evet.
<laughs> Burada, buradan sonra devamı benle.
Elif Hanımsız gezdik. O zaman sizi muhteşem Maraş görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Kahramanlar şehrini bu şekilde keşfetmiş olduk arkadaşlar. İnşallah bu şehir hakkında güzel bilgiler verebilmişizdir. Bu güzel şehre hepinizi bekliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi akşamlar diliyoruz, iyi günler diliyoruz.